Herkese merhaba, Algantara kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda iki bin on yedi model beşinci nesil bir Volkswagen Polo bulunmakta. Hemen hemen herkesin sevdiği, beğendiği, takdirini alan bir araba olan Volkswagen Polo yıllardır piyasasını her zaman korumuştur. Her zaman hızlı bir alım satımı olan Volkswagen Polo çoğu insan tarafından da, çoğu aile tarafından da tercih edilmektedir. Polo'muzun kaputunun altında bir nokta dört litrelik dizel motor bulunuyor. Bu dizel motor doksan beygir güç, aynı zamanda iki yüz otuz Newton metre tork sağlıyor. Polo'muzun ön tasarımına geldiğimiz zaman rakiplerine göre daha ciddi ve olgun bir görüntüsü var. Yıllardır çizgisini bozmayan Volkswagen tasarımı da iki bin on yedi Polo'ya işlenmiş durumda. Önden Jetta'ya benzeyen Polo'da çok güzel klasikleşmiş Volkswagen farları bulunuyor. Bunu daha önce Golf'te de anlattık zaten. Onun haricinde alt tarafta benim en çok beğendiğim detay olan sis farı da aracımızda mevcut durumda. Arasında plaka bulunan ince güzel panjurlarımız da aracımızın havasına, tatlılığına ayrı bir hava katmış durumda. Aracımızda on beş inçlik standart Volkswagen jantları da bulunmakta. Polo'muzun arka tasarımı şirin mi şirin, güzel mi güzel bir arka tasarıma sahip. Benim açıkçası sevdiğim, yeni kasalarında da çok beğendim. Ama yeni kasalarında biraz e, bu şirinlikten, tatlılıktan uzak, biraz daha e, nasıl diyeyim, modernize edildiği için biraz daha böyle yakışıklı bir hali var. Ama bu şekildeki Polo benim tercihim açıkçası. Kişiden kişiye göre değişir. Ama ben bu kasasını biraz daha beğeniyorum. Hemen sol tarafında Polo yazısı, ortada firma amblemi ve aynı zamanda sağ tarafında da motor özelliğini, motor türünü belirten T D I ve Blue Motion teknolojisi bulunuyor. Aracımızda sağ ve solda birer tane olmak üzere iki tane de reflektörler bulunuyor. Sis lambaları da arka stopların içinde yer almakta. Bagaja geçelim ama bagaja geçmeden önce ben size anahtarı göstermek istiyorum. Golf'ten de hatırlayacağınız üzere Golf'ün aynı anahtarına sahip. Bagajımız hem buradan açılabiliyor hem de bu şekil klasikleşmiş amblem içine basılarak Volkswagen bagajımızı açıyoruz. Bagajımız gayet yeterli. Sınıfına göre biraz küçük ama yeterli. Çok az bir fark var ortalamayla. Bagajımız sınıfına göre küçük ancak ortalamanın biraz altında, küçük denmeyecek. Sayısı olarak küçük diyebiliriz. Nicelik olarak küçük ama nitelik olarak küçük olmayan bir bagaj. Hemen sağ tarafımızda bir bagaj aydınlatması bulunmakta. Onun haricinde bagaj içinde çeşitli yerlerde ben şu an dört tane altı tane sayıyorum. Bagaj sabitleme kanca giriş yerleri bulunuyor. Hatta koltuk arkalarında da var. sekiz oldu şu anda.
Evet, bu kısımlardan açıp aracın elektrik aksamına ulaşabiliyorsunuz. Çok girmemize gerek yok. Oto elektrik işiyle ilgilenenler detaylı soru sorabilirler. <laughs> Ve stepne kısmı bulunuyor. Ancak stepnemiz bu arabada yok galiba veya buranın da altında olması lazım. Evet, buranın altında. Bu buradaki zeminin sebebi ise bagaj hacmini ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde bagajın derinliğini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden burada bir tuzağa düşüyormuş gibi oldum ama son anda kurtardığımızı düşünüyorum. Stepne yerinde de stepne harici koyulacak, eşya koyulacak bir yer yok. Belki şuralara bir sıkıştırılabilir bir şeyler ama genel olarak stepneye ayrılmış durumda bu yer. Aracımızın arka seyahat alanına geldiğimiz zaman bize dışarıdan gözüken Polo, küçük gözüken Polo'muzun aslında hiç de küçük olmadığını farkına varıyoruz. Gayet yeterli dört parmaklık bir, dört parmaktan da fazla bir diz mesafesi, aynı zamanda gayet yeterli, güzel, ya saç teli bile değmiyor. Güzel bir baş mesafesi bulunmakta. Onun haricinde orta kol desteği maalesef yok aracımızda ve orta konsolda da sadece bir bardaklığımız bulunuyor. Kapıya gelecek olursak kapıda da elektrikli cam ve yine yaklaşık bir litrelik şişelerin sığacağı, yani geniş diyemeyeceğim ama çok da küçük olmayan kapı cebi bulunuyor. Son olarak hatırlatmak istediğim bir şey ise aracın sağında ve solunda ikişer ta-, birer tane bulunmak üzere toplamda iki tane askılığımız var. Bu da çok güzel olmuş. Şimdi ön kısma geçebiliriz. Aracımızın içine bindik, ön kısmına bindik. Can Ayta yanımızda, aracın sahibi bize getirdi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Gerçekten Polo sevdiğim, benim de sevdiğim bir araba. Güzel tercih etmişsin. Tercihin sebebi neydi? Neden Polo?
Valla e, ben öncelikle Golf bakıyordum. Ondan sonra e, bunu bulduk. İkinci el e, gayet az bir kilometresi vardı. Zaten İstanbul'da her yere sığabilecek, az yakan, aynı zamanda kaçan güzel bir araba oldu benim için de.
Tam bir şehir içi arabası.
Evet, şehir içi arabası diyebiliriz.
Aracın içini anlatmaya başlayalım o zaman. Sol kapımızda güzel olmuş. Yükseltiye koymuşlar ayna ayarlarını. Aynı zamanda kapıları kilitleme, ki-, merkezi kilit sisteminin kontrolünü de buradan sağlayabiliyorsunuz. Kol koyma yerinde ise cam tuşlarımız bulunuyor. Far ayarlarımız buradan V A G grubunda alışık olduğumuz gibi sol tarafta, direksiyonun solunda konumlandırılmış durumda. Onun haricinde yüksekçe bir koltuk, şu an alçak ama genel olarak da Polo yüksek bir orta konsol tercih etmiş. Aracın içinde yüksek duruyor. Hemen anahtarımızı takalım, direksiyonumuzu anlatalım. Direksiyonun sol kısmında multimedya ekranını kontrol edebildiğimiz, ses açıp kapatabildiğimiz düğmeler bulunuyor. Sağ tarafında ise arama yanıtlayabildiğimiz Diye görüyorum. Evet, arama ve sesli komut tuşu burada bulunuyor. Kadranlar benim biliyorsunuz sevdiğim analog kadran. Bu kadranların aşığıyız. Ortada da güzel bir dijital ekran konumlandırılmış. Bilgi ekranı, kilometre bilgisi, sıcaklık veya onun haricinde anlık kilometreyi de o kadran haricinde orada gösterebiliyor. Gayet güzel bir ekran. Orta konsola geldiğimiz zaman en üst kısımda havalandırma, onun altında ise hava yastıkları ayarı. Bu yolcu hava yastığının göstergesi büyük ihtimalle. Dörtlü flaşör, start stop ve arka cam rezistansı tuşları bulunuyor. Gayet geniş, alıştığımız Volkswagen multimedya ekranı büyük, güzel, işlevli bir ekran. Onun altında havalandırma merkezimiz, ünitemiz bulunuyor. Analog gayet güzel. İstediğiniz gibi rahatça ayarlayabildiğiniz, hiç ekranlar içinde gezmeden güzelce ayarlayabildiğiniz bir havalandırma ünitesi. En alt kısımda iki tane bardaklık var. Bir tarafında küllük bulunuyor tabi. Tabi çıkartabiliyorsunuz bu küllüğü yerinden. İki bardaklık oluyor. Tabi Can kardeşim buraya küllük değil de bozuk paralık olarak kullanıyor galiba.
Evet.
Onun haricinde bir tane çakmak var. Evet, çakmak, yanlış görmemişim. Ve vites. Vitesimiz D S G şanzıman. Çok güzel bir şanzıman. Bakımını aksatmazsınız, iyi kullanırsanız kullanıcısını mutlu eden bir şanzıman. Vitesimizin hemen altında güzel, tam cüzdan, telefon atmalık güzel bir oyuk var. Oyuk şeklinde bir saklama alanı var. Onun altında bir el freni. Kol desteğimizi indiriyoruz. Bu şekilde kalkıp iniyor. Aynı zamanda kol desteğimizin içinde de bir cep bulunuyor. Başka bir cep yok değil mi herhalde bunun içinde? Cep içinde cep olabiliyor bazen. E, torpido kısmını Can kardeşimden rica ediyorum.
Torpidomuz bu şekilde basit, yani geniş. Koyabileceğiniz şeylerin hepsini alıyor. Bir de bu tarafta gizli bir kapağımız var. Normalde bunun üretiminde yurt dışındaki araçlarda buraya reflektör yelek koyuyorlar. Ama bizim ülkemize gelen araçlara maalesef koymuyorlar. Bu aracımız da İspanya'da üretilmiş.
Aracımızın üst kısmında da gayet güzel, baya baya aydınlatan, şu anda da hava biraz karardı, kusura bakmayın. Sürekli bunu açma durumundayız. Ama tecrübe etme şansımız da oldu. Güzel denedik. Bayağı bir aracın içini aydınlatan aydınlatmamız bulunuyor. Ve hemen onun yanında güzel, kapağa duyarlı, kapağı açınca yanan makyaj aynamız bulunmakta. O da çok güzel olmuş. Ben tebrik ederim. Çoğu araba premium diye geçen araba şu özelliği koymazken Polo kendisine bu özelliği getirmiş. Gerçekten tebrik edilesi bir hareket. Yavaştan ön kısma geçelim. Finalimizi yapalım. Bekliyoruz. Tanıtımımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben tekrardan Can'a teşekkür ediyorum aracı getirdiği için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Sağ olsun yanımızda da durdu. Videomuza da katıldı. Onun haricinde ne yapsınlar, videoyu ne yapsınlar?
Beğenmeyi unutmasınlar. Kanala mutlaka abone olsunlar.
Mutlaka lütfen çok rica ediyoruz. Videoyu beğenip kanala da abone oluyoruz. Desteğiniz bizim için önemli. Daha bir sürü videolar gelecek ama sizin desteğinizle gelecek. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.